Hepinize merhaba. Bugün Doruk'un kanalında ben de varım.
Hmm.
Doruk düzgün dur.
<laughs> Tamam ya. Evet.
Yapma.
Evet. Ben burada da biliyorum.
Bugün
<laughs>
sizden nasıl video çekebiliriz? Bunu söylemenizi istiyoruz. Nasıl videolar?
Kanal kurup video yükleyin. Bu kadar basit.
Öyle değil Doruk ya. Her şeyi yanlış anlıyorsun. Mesela Doruk kanalında nasıl videolar yüklesin yorumlara yazın.
Benim bir takipçim bile yok.
Hmm, maalesef. Evet, şimdi neler istiyorsunuz şu anda video çekmemiz? Hangi videoları çekelim? Bu iki gün içerisinde yazın. Perşembe gününe kadar yazmış olun. Çünkü Doruklar yarın değil öbür gün gidiyorlar. Evet.
Aslında hep cumartesi gideceğiz ama erken gitmek zorunda kaldık.
Erken niye gidiyorsunuz ya? Dişten ne zaman?
Cuma günü.
Bu cuma. E niye daha daha geç almadınız?
Ya her gün dolu bile.
Neyse biz kapatıyoruz. İstek video yazın.
Bugün video yayınlayacaktım. Unutmadım mı? Alo, alo.
Bay bay.